Bugün yaşadığımız olay bizi çok mutlu etti. Öğrencim Ömür Balıkçı, Karapınar'da hasta olan Dilek bebeğimize yardım için kendi kumbarasındaki paraların hepsini bir poşete koyup okula getirdi. Onların hepsini Dilek bebek için vermek istedi. Biz de bu olayı çok takdir ettik. Öğrencime bu davranışından dolayı çok teşekkür ediyorum. Emeği olan ailesine de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir davranıştı.
Benim bir kumbaram vardı. Onu bir öğretmenim zarf verdi. Onu kumbaramı açtık ve bir poşete koydum. Sonra sabah olunca okula getirdim o parayı. Sonra öğretmenime verdim. Çünkü bebeğin iyileşmesi için çok üzüldüm ona. Böyle.